Herkese merhaba arkadaşlar. Dakika. Bugün sizlerle beraber biraz üzücü birazcık da güzel bir haberim var. Ben yarın dört günlüğüne bir tatile gidiyorum. Tatilde video çekemeyeceğim. Ee, şey lütfen o süreçte kanalıma abone olun ve like atın. Geldiğimde fazla abone olarak görmek istiyorum. Adını Cinderella koymuş. Neyse, konumuz o değil. Bu arada bu video dakikalık olacak. Ee, şey yani tatile gideceğim dört günlüğüne, beş günlüğüne, üç günlüğüne falan. Yorumlara bir şey yazmayın, kalpleyemem. Yani hiç kimse bana yorum yazmıyor ki. O yüzden dedim. Yani haber verdim tatile gideceğimi, çünkü ben zaten her gün video paylaşmıyorum ama her gün video paylaşırsam diye bu haber biraz kötü olabilir diye düşündüm. Tavşan olduk. Neyse, konumuz o değil arkadaşlar, biz dans edelim. Yani konum bu. Tatile gitme konusu. Dört günlüğüne tatile gidiyorum. Geldiğim zaman yeni bir video gelecektir kesinlikle. Ben şimdi bu videoyu yayınladıktan sonra yeni bir video daha çekeceğim arkadaşlar. Hadi o zaman bay bay. Ne kapatıyorduk?